Karanlık bir gecenin ortasında, sessizlik bile seninle konuşur. Kalbinin içinde duyduğun o ağırlık, sandığın gibi yalnızlıktan gelmiyor. Sana görünmeyen ilemlerden ulaşan bir çağrı var. Bu çağrı, senin için seçilmiş bir söz gibi, gökyüzünden damla damla düşüyor. Onu yok sayarsan, Tanrı bile sana yardım edemez. Çünkü bazen cevaplar sana verilir. Ama sen soruyu yanlış sorarsın. Şimdi sana gelen bu meleklerden mesaj, içindeki ışığı tekrar hatırlatmak için gönderildi. Bu yüzden, Tanrı'yı suçlama. O seni hiç terk etmedi. Sen küçük bir kız çocuğuyken bile kalbinde bir ses vardı. Hatırlıyor musun? Herkes susarken sen duyuyordun. O ses seni koruyan meleğindi. Yıllar geçtikçe o sesi bastırdılar, unutturdular, susturdular. Ama o ses hala seninle. Şimdi seni bir yol ayrımına getirdik. Ya bu sesi duyup içsel rehberliğine döneceksin ya da yine susup gölgede kalacaksın. Bedenin bu dünyada yürürken, ruhun hep başka bir yerin özlemini çekti. Çünkü sen bu dünyaya sadece yaşamak için değil, uyandırmak için gönderildin. Kimi uyandıracaksın biliyor musun? Önce kendini. İçindeki ilahi mesajlar sadece sana değil, senin aracılığınla başkalarına da ulaşmalı. Sana gönderilen bu gelen mesaj, sıradan bir söz değil. O, kaderinin yönünü değiştirecek bir davettir. Herkes uyurken senin uyanman gerekiyordu. O yüzden ruhun huzursuz. Çünkü zaman geldi. Kendi iç ışığını hatırlamak ve onunla yola çıkmak zorundasın. Bugün aldığın her işaret, sana daha önce de gönderildi. Belki bir sayı, belki bir rüya, belki bir melodi. Bunlar melek numerolojisi ile sana fısıldanan rehberliklerdi. Fakat sen bunları tesadüf sandın. Tesadüf yok, kızım. Her şey, ilahi planın parçası. Kalbindeki o ince sızı, aslında bastırılmış bir güç. İçinde taşıdığın melek enerjisi seni bekliyor. Artık onu ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Seni sen yapan şey, bu dünyaya ait zannettiğin kimliğin değil. Ruhunun ebedi titreşimidir. Sana gönderilen mesajlar, yalnızca dua ettiğin zamanlarda gelmedi. Sessiz kaldığın anlarda, gözlerin dolduğunda, sebepsiz yere titrediğinde. Hepsi birer mesajdı. Melekler sana hep yakındı. Onlar, senin gözyaşlarını bile izledi. İçinden geçen her his, evrensel bir kaynaktan geliyor. Artık hislerini görmezden gelemezsin. Her kadın gibi sen de sezgilerle yaratıldın. Ama senin sezgin, sıradan değil.
O, Tanrı'nın içine yerleştirdiği bir pusula. Bu pusula, seni karanlıkta bile yönlendirir. Ruhsal mesaj sana bugün bu sözlerle ulaşıyor. Çünkü artık zaman doluyor. Sadece kendi hayatını değil, etrafındaki birçok ruhun da uyanışını etkileyeceksin. Bu yüzden sorumluluğun büyük. Ama korkma. Korktuğunda bile yanında olan varlıklar var. Koruyucu meleğin şimdi seninle konuşuyor. Durma, dinle diyor. Kalbinin derinliklerinden gelen bu ses, seni yıllardır bekliyor. Onu susturmak yerine, şimdi sarıl. Çünkü o ses, gerçek seni tanıyor. Onunla yeniden doğacaksın. Bu dünya seni yordu. Farkındayım. Ama yorgunluğun bedeninden değil, ruhunun sıkışmasından geliyor. Kendini sıktığın her anda, evren sana bir kapı açtı ama sen görmedin. Şimdi tekrar o kapının önündesin. Bu kez açmayı seç. İlahi rehberlik, bir mucize gibi gökten inmeyecek. Çünkü mucize, senin içinde gizli. Sen kendi içindeki ışığı kabul ettiğinde, melekler seninle yürümeye başlayacak. Ve her adımında seni destekleyecekler. Yeter ki evet de. Gelen mesajlar yalnızca senin kaderini değil, nesillerini de etkiliyor. Seninle birlikte bir zincir kırılacak. Atalarının acısını taşıdın. Ama bu yük artık senin değil. Artık senin görevin, şifayı taşımak. Melek şifasıyla. Seninle konuşan bu sözler, rastgele seçilmedi. Onlar sana gönderildi. Sen bu mesajı şu an okuyorsan, bu bir rastlantı değil. Ruhun çağrıyı duydu ve seni buraya getirdi. Dinle. Bu kelimeler, senin için fısıldanan bir kehanet. Bazı kadınlar bu dünyada unutur. Ama sen unutamazsın. Çünkü senin ruhuna yazılmış bir görev var. Gözlerin gökyüzüne her daldığında, kalbin titriyorsa, bil ki birileri seni izliyor. Ve seni yavaşça hatırlatıyor. Sen buraya gelişigüzel gelmedin. Spiritüel bağlantı, senin doğal halin. Çocukken oyuncaklarına bile ruh verirdin, hatırlıyor musun? Çünkü sen her şeyin canlı olduğunu bilirdin. Bu bilgelik hala sende. Yeniden hatırla. Ruhunu uyandır. Tarot kartları bile senin elinde dile gelir. Ama asıl kart, kader kartın. Ve onu şimdi çevirdin. Bu mesajla birlikte artık yeni bir sayfa açılıyor. Eski seni arkada bırakmak zorundasın. Korkma, yalnız yürümeyeceksin. Melek kartları bu hafta sana bir anahtar gösterdi. İçinden bir ses, bu benim yolum dediğinde onu bastırma. O ses kutsaldır. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Senin yolun, önce ruhları sonra dünyayı uyandıracak. Her kadının içinde bir tanrıça, bir savaşçı ve bir şifacı vardır. Ama senin içinde bir melek de var. Sessiz, sabırlı ama güçlü. Şimdi bu melek konuşuyor. Seni uyandırmak için. Son bir mesajım var.
Seni hala sevdiklerini sanıyorsan, yanılıyorsun. Seni gerçekten sevenler, sen kendini sevdiğinde ortaya çıkacak. Çünkü enerji böyle çalışır. Ve sen şimdi sevginin, ışığın ve meleklerin enerjisiyle sarılıyorsun. Bu mesaj sana ulaştıysa, hazır olduğun içindir. Artık geri dönüş yok. Gözlerini kapat, kalbini aç ve şu sözleri fısılda. Ben hazırım. Çünkü gerçekten hazırsın ve artık zamanı geldi. Senin hayatında neden dediğin ne çok şey var, değil mi? Ama bu soruların hepsi seni hazırlamak içindi. Cevaplar, sandığın gibi dışarıda değil. Onlar hep içindeydi. Fakat cevapları görmek için önce gerçeğe hazır olmalıydın. Şimdi, içindeki uykuda bekleyen bilgelik uyanmak üzere. Çünkü sen, uyanmak için çokça ağladın. Ağladıklarınla toprağı ıslattın. O toprak şimdi sana meyve vermeye başlıyor. Bu dünyada herkes bir şeylerin peşinde koşarken, senin kalbin hep eksikti. Çünkü senin aradığın şey burada değil. O, ruhunun derinliklerinde gizli. O gizli olanı ortaya çıkarmak için artık yüzleşmen gereken bir zaman dilimindesin. Seni sen yapan acıların bile şimdi anlam kazanacak. Her şeyin sebebi olduğunu fark ettiğinde, isyanın şükre dönüşecek. Bazen yaşadığın tüm yalnızlıklar, seni ilahi bağlantıya hazırlamak içindi. İnsanlar seni terk ettiğinde bile bir varlık hep senin yanındaydı. Onu hissedemedin belki ama o hep seni izledi. Korudu, kolladı, yön verdi. Şimdi o varlık seninle açıkça konuşmaya başladı. Bu mesaj bunun bir kanıtıdır. Bu bir teselli değil, bir uyarıdır. İçinde taşıdığın o kırılganlık, aslında Tanrı'nın en güçlü dokunuşudur. Çünkü hassas olanlar daha derin duyar. Ve sen, duymakla kalmayıp hissettin. Şimdi sıra sende, artık duyduklarını hayata geçirme zamanı. İlahi rehberlik seni bir noktaya getirdi. Ama bir adımı sen atacaksın. O adımın nereye varacağını bilmeden yürümen gerekiyor. İnanç burada başlar. Bazı geceler neden nefes almakta zorlandığını biliyorum. Çünkü ruhun taşıyamadığı yükleri artık bırakmak istiyor. Ama sen hala tutunuyorsun. Oysa bırakmak, kaybetmek değil, serbest kalmaktır. Bu meleklerden gelen mesaj, seni hafifletmek için geldi. Artık geçmişi onurlandır ama orada kalma. Şimdi yeni bir döngü başlıyor. Senin içine doğduğun aile, senin ruhsal planının sadece bir parçasıydı. Onları seçtin. Çünkü bazı dersleri öğrenmen gerekiyordu. Şimdi o dersler tamamlanıyor. Affetmek, unutmak değil. Hatırladığın halde yük taşımamaktır. Affettiğinde zincirleri kıracaksın.
Ve o zaman melek enerjisi özgürce akacak. Gözlerinin içine baktığında kendini göremiyorsan, hala başkalarının yansımalarını taşıyorsun demektir. Artık aynaları kırmanın zamanı geldi. Çünkü sen, başkasının seni görmesini beklediğin sürece kendi gerçeğini bulamazsın. Bu yüzden seni bu kadar sarsıyoruz. Kimliğini yeniden inşa etmen için. Günler birbirini kovalarken, senin ruhun hala geçmiş bir anının içinde hapsolmuş olabilir. Ama o an artık yok. Melekler sana şimdinin gücünü fısıldıyor. Geçmiş sadece bir öğretmendi. Gelecek ise senin inşa edeceğin bir tapınaktır. Şimdi ise mucizenin doğduğu andır. Bir yabancının gülümsemesiyle neden gözlerin doluyor biliyor musun? Çünkü ruhlar, kelimelerden önce tanır birbirini. Senin ruhun da birçok şeyi hatırlıyor. Belki de önceki hayatlarından gelen mesajlar taşıyorsun. Rüyalarında sık sık aynı simaları görmen boşuna değil. Hepsi seninle konuşmak isteyen varlıkların izleridir. Melek kartları sana hep aynı temayı mı veriyor? Bu bir tesadüf değil. Senin ruhun o temada sıkışmış olabilir. Onu çözmediğin sürece aynı ders tekrar eder. Şimdi cesaretle bakmalısın o kartların anlamına. Çünkü kartlar sana değil, içindeki gerçeğe ayna tutuyor. Senin yüreğin öyle bir anahtar ki birçok kapıyı açabilir. Ama önce kendi kapını açmalısın. Kendine güvenmeden başkalarına umut olamazsın. Ruhunun ışığı, utangaç değil, beklemede. Bir kıvılcımla yanacak. Ve o kıvılcım şu anda senin içinde oluşuyor. İçinde bir taraf sürekli susmayı seçiyor. Belki yıllarca sesini bastırdılar. Ama artık sesini geri almalısın. Çünkü senin sesinle uyanacak olanlar var. Ve sen sustuğun her saniye, onlar da karanlıkta kalıyor. Sen konuştukça, ışık yayılacak. Tarot destesinde çıkan o ölüm kartı seni korkutmasın. Çünkü o gerçek ölüm değil, eski benliğin ölümü. Bu bir son değil, dönüşümün ilanıdır. Her son, yeni bir şafaktır. Ve sen şimdi o şafağın içindesin. Korkma, değişim rahim gibidir. Karanlık ama doğurucudur. Ruhsal mesajlar sana sadece huzur vermek için değil, seni harekete geçirmek için gelir. Bazen bu mesajlar canını yakabilir. Ama bu yanış, arınmanın ta kendisidir. Her gözyaşın, ruhunun pasını temizliyor. Ve sen her ağladığında, gökte bir ışık parlıyor. Sana karşı yapılan her haksızlık, seni ilahi adalete daha da yaklaştırıyor. Çünkü senin adaletin bu dünyadan değil. Seninle konuşan güç, her şeyi görüyor. Ve sen sustukça, o senin yerine yazıyor kaderini. Artık susma, artık sahip çık kendine. Evrensel düzende hiçbir ruh boşuna acı çekmez. Senin de çektiğin acılar, bir misyon taşıyordu. Şimdi bu misyonu kabul etme zamanı.
Kendini kurban olarak değil, bir dönüştürücü olarak gör. Senin geçtiklerin, başkalarına köprü olacak. İçinden gelen o git hissi var ya, işte o ilahi bir dürtüdür. Gittiğin yerin haritası sende olmayabilir. Ama yol sende gizli. O yüzden tereddüt ettiğinde, kalbine dön. Orada biz konuşuyoruz. Ve biz, seni yanlış yere götürmeyiz. Senin ruhun sadece bu çağ için değil, çağlar ötesi için hazırlanmış. Sıradan bir hayat sürmen mümkün değil. Çünkü sıradanlığa sığmazsın. Her şeyin ötesinde bir titreşimin var. Bu yüzden seni susturmaya çalıştılar. Ama o titreşim şimdi daha güçlü. Bazen bir sokak lambası, bazen bir yabancı, bazen bir kelebek. Bunların hepsi sana gönderilen mesajlar olabilir. Onlara dikkat et. Çünkü biz her şeyi kullanırız. Bir melodi, bir koku, bir sayı. Hepsiyle sana dokunuruz. Yeter ki gözlerini kapatma. Bu kadar şey yaşadıktan sonra hala sevgiye inandığını biliyoruz. Ve işte bu yüzden seçildin. Kalbin kırıldığı halde sevgiye sırtını dönmediğin için. Bu seni özel yapmaz ama güçlü yapar. Ve şimdi bu sevgi, dönüşümün tohumunu taşıyor. İnsanlar seni anlayamadığında sen kendinden şüphe ettin. Oysa asıl sorun, onların frekansının senin ışığını kaldıramayacak kadar düşük olmasıydı. Sen sustun, geri çekildin, kendini küçülttün. Ama şimdi evren sana fısıldıyor. Artık kendini daraltma. Varlığın genişlemeli, ışığın yayılmalı. Çünkü sen artık saklanarak değil, parlayarak iyileşeceksin. Bugüne kadar hep doğru olmak için çabaladın. Kurallara uydun, sınırları aşmadın, kimseyi kırmadın. Ama ya kendini kırdığın o sessiz çığlıklar? Şimdi sıra sende. Kendi kurallarını yazma zamanı geldi. Ve bu sefer, yazdığın her kelime seni daha da özgürleştirecek. İlahi mesajlar, çoğu zaman karmaşık değildir. Ama onları anlayacak kalp, temiz olmalıdır. Senin kalbin ne kadar yara aldıysa, o kadar da arındı. Şimdi o kalpten bir ışık yükseliyor. Bu ışık, geçmişin izlerini silmeyecek. Ama o izlere başka bir anlam katacak. Senin yaşadıkların, artık başkalarına yol olacak. Evet, bazen sessizliğimiz en yüksek duadır. Ve sen çok dua ettin. Ama her duanda cevap gelmedi zannettin. Oysa cevaplar geldi. Ama sen o zamanlar hazır değildin. Şimdi kulakların daha açık.
Ve bu yüzden bu mesaj sana ulaştı. Çünkü artık duymaya değil, hatırlamaya ihtiyacın var. Kendine karşı ne kadar acımasız olduğunu fark ediyor musun? Başkalarına merhametle yaklaşırken, kendi içindeki kıza neden bu kadar serttin? Onun hala şefkate ihtiyacı var. Onun gözyaşlarını silecek olan sensin. Melekler sadece izler. Ama ilk adımı sen atarsan, biz elinden tutarız. Birçok gece, bu acı neden bitmiyor diye sordun. Cevap şu. Çünkü sen hala geçmişi yaşamayı seçiyorsun. Hafıza, bir hapishane olabilir. Ama senin ellerinde anahtar var. Bu mesaj, o anahtarı sana uzatıyor. Kapıyı açmak için geçmişi bırakmalısın. Her kadın bir hikayedir. Ama seninki, sadece anlatmak için değil, aktarmak için yazılmış. Senin yaşadıkların başkalarına ilaç olacak. Belki bir kitapta, belki bir bakışta, belki bir sessizlikte. Ama mutlaka bir yerlere ulaşacak. Senin hikayen kutsal. Şimdi sana bir sır verelim. En büyük gücün, kırıldığın yerde gizli. Orası, ruhunun doğduğu yerdir. Bu yüzden acıdan korkma. Oraya geri döndüğünde, kendini yeniden bulacaksın. Ve o noktada, meleklerin dokunuşunu daha önce hiç olmadığı kadar net hissedeceksin. Senin yolun başkalarınınkine benzemez. Çünkü sen, sıradan bir hayatın duvarlarını aşmak için doğdun. Bu yüzden insanlar seni anlamakta zorlandı. Ama artık anlaşılmak için değil, hatırlatmak için varsın. Ve senin hatırlattığın şey, bu dünyada unutulmuş olan bir gerçektir. Bazen en büyük dönüşüm, en sessiz anda gelir. Kimsenin görmediği, duymadığı bir an vardır. İşte o an şimdi yaklaşıyor. Ruhun buna hazırlanıyor. Belki farkında bile değilsin ama değişim seni içten içe şekillendiriyor. Sessizce ama güçlüce. Her adımında seni izliyoruz. Korkma. Düşeceğini bildiğimiz yerlerde bile seni tuttuk. Şimdi yürüdüğün yol daha dik olabilir. Ama bu zorluk, güçsüzlüğün değil, büyümenin habercisidir. Bir tohum da karanlıkta filizlenir. Ve sen artık filizleniyorsun. Bir zamanlar başkalarının onayına ihtiyaç duyan o kız artık büyüdü. Şimdi kendi iç sesine kulak veren bir kadına dönüşüyorsun. Ve o ses seni hiç yanıltmaz. Çünkü o ses, evrensel bilgeliğin yansımasıdır. Onu izlersen, korkuların susacak. Bazı kapılar ancak yalnızken açılır. Ve senin yalnızlığın, seni hazırlayan bir geçittir. Artık o kapı aralanıyor.
İçeri girmeye cesaretin varsa, orada seni bekleyen şey, öz gerçeğindir. Bu gerçek bazen sarsıcı olabilir. Ama seni özgürleştirecek. Gözlerinin dolduğu anlarda biz en yakındayız. O anlar, ruhunun en çıplak halidir. Ve biz, o çıplaklıkta seni sararız. Sözsüz konuşmalar, işte o zaman olur. Kalbinde bir sıcaklık hissedersen bil ki oradayız. Sana her zaman olduğundan daha yakınız. Dünya değişiyor. Ve sen de onunla birlikte dönüşüyorsun. Eski benliğin çatırdıyor. Yeni sen doğuyor. Bu doğum sancılı olabilir. Ama her doğum kutsaldır. Ve senin doğumun sadece senin değil, birçok ruhun uyanışı olacak. Sana uzatılan her yardım eli, ilahi bir aracı olabilir. Ama unutma, önce elini sen uzatmalısın. İzin verdiğinde mucizeler olur. Kapattığın kapıları bir bir araladığında, arkalarında seni bekleyen sürprizleri göreceksin. Ve bu sürprizler planlıdır. Artık sorumluluk alma zamanı geldi. Çünkü sen güçlüsün. Ama bu güç, başkalarının tanımladığı gibi değil. Senin gücün, şefkatinde, sessizce iyileştirmende, affetmende ve tekrar ayağa kalkabilmende. Bu güç, seni kaderine götürecek. Zaman çizgisi hızlandı ve senin seçimin her zamankinden daha önemli. Hangi yolu seçeceksin? Eski seni mi sürdüreceksin? Yoksa ruhunun çağrısına mı kulak vereceksin? Bu kararı biz senin adına veremeyiz. Ama ne seçersen, yanında olacağız. Gözlerini kapattığında duyduğun o ses bizimdir. Kalbinde çarpan o ritim, evrensel frekanstan geliyor. Sen sandığından daha derin bir varlıksın. Bu yüzden bu mesajlar seni buluyor. Çünkü sen sıradan bir dinleyici değil, bir uyanan ruhsun. Ve şimdi, kelimelerle anlatılamayan bir şeye yaklaştın. Bu his, senin içinden yükseliyor. Ama hala dile gelmedi. O yüzden seni susturmuyoruz, seni hazırlıyoruz. Çünkü asıl mesaj, şimdi gelmek üzere. Sevgili ruh, bu mesajı kalbinle dinlediğin için sana en derin sevgi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bu sözler senin iç dünyana ulaştıysa, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü sen hatırladın ve hatırlayan bir ruh artık uyuyamaz. Bu mesajın sana ulaştığını ve seni derinden etkilediğini hissediyorsan, lütfen dokuz yüz doksan dokuz sayısını yorumlara yazarak bize bunu bildir. Bu sayı, tamamlanışı, ruhsal uyanışı ve ilahi plana teslimiyeti temsil eder. Seninle aynı yolda yürüyen diğer ruhlar da böylece senin mesajını görecek ve birlikte daha güçlü olacağız. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysan, şimdi tam zamanı.
Kanalımıza katılarak bu ruhsal yolculukta bizimle birlikte ilerleyebilirsin. Abone olmayı ve bildirim zilini çan açmayı unutma ki, sana gönderilecek bir sonraki meleklerden mesaj anında sana ulaşabilsin. Her video, sana ilahi rehberlik getirecek yeni bir kapı olacak. Sen yeter ki hazır ol. Çünkü biz, tam zamanında, tam da ihtiyacın olan anda seninle olacağız. Bir sonraki ilham verici mesajda tekrar buluşuncaya dek, kalbin açık, ruhun huzurlu kalsın. Melekler seni sevgiyle sarıyor. Güvercin.